Hayır, hasene zannedersin. Efendim İslam'a hizmet gösterirler falan, fakir fukara bakıyormuş gibi. Ama inansak ki Yahudi Hristiyan cennete girer. Ne oldu? Hepsi boşa gitti. Şu kadar yardım yaptım Somali'ye, şu milyon dolar. Amellerinizi iptal ettirmeyin. Şirke düşersen amellerin ne olur? Gitti. Bakın bu derginin bu sayısında Ali Eren Hoca'yı mutlaka okuyun. Bugün çıktı dergi. Ben yani hemen dün gece bir bakayım dedim, şaşırdım kaldım. Bunlar bana anlatmıştı telefonlarda. Fakat yazacağını tahmin etmiyordum. İyi cesaret. Eskiden bakanlık yapmış, Diyanet'in başına bela olmuş adamın durumlarını anlatıyor. Ama orada neler çıkıyor, neler çıkıyor, neler çıkıyor. Kur'an'ın %20'sine inanılmaz diyor ya. Oradan adam duyuyor, oradan telefonlar. Kimini kayda almış, kimini birine şahit tutmuş, hepsi ispatlı. Neler yazmış yani. E şimdi namaz kılsa da olur, oruç tutsun. Kur'an'ın %20'si diyor, inanılacak gibi değil. Ya adam ne diyor biliyor musun? Şimdi diyor, erkek ne alır mirastan? Tam. Kız ne alır? Lizzekeri mislu hazzil ünseyeyn. Şimdi diyor, bu ayeti nasıl anlatacaksın millete diyor. Onun için diyor, inkar edeceksin, gidecek. İlahiyatçı bunlar. Hoca bunlar. Acayip bir mesele ya. Öbürü ne yaptı? Cariyeliği meselesini işte anlatmak zor. Ben bir anlattığım zaman onu bir saat anlatıyorum. Ama anlatmak zor, girmeyelim o işe. Ne olacak? Cariye diye bir şey yok. Nikahlamak şart. Ulan nikahlamak şart olsa ayette hanımları ya da cariyeleri diye ayırmaz ki, o zaman da doldu hanımı. Yok, nikahsız cariyeyle ilişkiye giremez. Yahu diyor, sahabenin cariyeleri vardı, Resulullah'ın cariyesi vardı. Bana mı sordular diyor zina yaparken. Televizyonda. Süleymaniye'de imam olmuş, bu kadar milleti kıldırdı. Tabi o vakit o kafada değildi ama ben duyuyordum, duydum bunu ya. Ya bunu izah edemeyiz. İnkar edelim. İnkar ettin, bu kadar sahabeye zina ile suçluyorsun. Bana mı sordu diyor, zina yapıyorsa diyor. Yani adamlar fıttırmış. Ameller iptal, sevaplar iptal. Ahirete çıkacaksın, bakacaksın. Hoca, hafız, bilmem ne zannettiğin adam müşrik. Müşrik. İnkar ediyor. Yani onun için amellerinizi iptal ettirmeyin. Mutlaka dergide bu yazıyı okuyun, herkese okutturun. Çok önemli ilim bilgiler vermiş. Sayfalar vermiş, ciltler vermiş, şura toplantılarını vermiş. Toplantıdaki şu ciltçi sayfa konuşmalar belgelenmiş Allah'tan. Allah'tan diyor, ben diyor kayıt almıştım ama iyi ki diyor kitap da çıktı, şimdi cilt veriyorum diyor. Şu lafa bakın diyor. Avrupa'ya diyor her gittiğimde kiliseye gidiyorum diyor. Çok zevk duyuyorum diyor adam. Çok zevk alıyorum diyor kiliseden.
Bunlar milletin başına bela oldular. Efendim, yani ameli iptal ettirmeyin derken geldik nerede? Evvela iman. Ehli sünnet itikadı, şirkten korunmak. Ondan sonra tabii işte başa kalkmamaktır, riya yapmamaktır, eziyet yapmamaktır. Bunlar yani daha bir teferruata giriyor. Yukarıda daha ciddi meseleler var. Yani Allah muhafaza eylesin. Müslüman gördüğümüz bazı insanlar iyi niyetli değil. Şirk içindedirler. Bizi kandırıyorlar. Milleti kandırıyor. Allah hakikatlerini, iç yüzlerini meydana çıkarsın. Fazl-ı Kerem Ali Eren gibi adamlar olmasa orada bir şura Bursa'da yine bir toplanmışlar. Bu da gazetecileri hep çıkartmışlar. Gazetecileri çıkarınca bu da gazeteci ama bu özel davetli olduğu için hocalığı da var. Bunu bırakmışlar Allah'tan. Ondan sonra başladılar diyor şimdi. Ya bu İslamiyet'i düzelteceğiz ama nereden başlayalım dedi. Fıkıhı mı düzeltelim önce, hadisi mi, Kur'an'ı mı düzeltelim dedi. Kur'an'da diyor çok gramer hataları var. Yani bunlar böyle. Bunların çoğunu bu piyasada itibar ediyorsunuz. Orada meşhur profesörler de var. Onlar bir tanesi itiraz etmiyor. Çıt yok. Bu Hoca Efendi aleyhine itiraz ediyor. Bir de diyor bir adam çıktı diyor, o da Sağlık Sendikası vardı. Mustafa Başoğlu muydu? Neydi? Adam diyor, he? Mustafa Başoğlu, he. Ya diyor adam ilahiyatçı da değil ama adam diyor kanım dondu demiş ya. Sonunda yok konuştu diyor. Allah rızası için. O kadar hoca var çıt çıkartmadı diyor. Söz aldı diyor. Kanımı dondurdunuz demiş ya. Ya ben böyle bir şeyler duymadım demiş ya. Siz nasıl Kur'an'ı tartışmaya açtınız ya? Çünkü neden? İşine gelmeyen ayet olduğu zaman onu değiştirmek için çok ilginç şeyler görürsünüz. Allah Teala evvela imanlarımızı muhafaza eylesin. Ehl-i sünnet itikadımızı muhafaza eylesin. Ondan sonra abdest, gusül, namaz, bize emanet ettiği sorumlulukların hepsini bir hakkını ifaya muvaffak eylesin. Ve Rabbim ufak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bozdurmaktan, iptal ettirmekten, şirke düşerek, riyaya kapılarak, eziyet yaparak, başa kakarak, iftiralar kulaklarına girerek, amellerimizi zayi etmekten bizi muhafaza eylesin. Mübarek gece hürmetine Allah'ım ahirete çıktığımızda, mizanda, karşımızda bize sevap hanesinde yazılacak bir şeyler nasip eylesin. Çünkü bir de çıkarsın bomboş ya. Bomboş. Böyle perişan olacaklar. Esas müflisler, böyle parayı, malı, mülkü yananlar değil de hakikaten sevap umarak ahirete çıkanlar ama eli cebi boş çıkanlar, mizanda bir hasenesi yok ya. Ama adam hep hayır yapmış. Yok bir hasenesi. Onun için mesele rıza. Mevla neden razı olursa o hal üzere olmak. Bunu da bitirmiş olduk. Şimdi vazife